Siz izlemeyin diye Joker Folie à Deux'yu izledim. Videonun hemen başında söylemem gereken önemli bir şey var ki o da benim ilk Joker filmini hiç beğenmemiş olmam. Film yapımı üzerine çok güzel adımlar atılan bir film Joker. Kesinlikle bunu inkar etmiyorum. Oyunculuklar çok iyi, sinematografi çok iyi, filmin anlattığı konu gerçekten de çok fazla katman içeriyor. Ama bunlar bir Joker filmi olarak iyi bir şekilde bir araya gelmiyor. Filmin Joker'le hiçbir alakasını kuramıyorum açıkçası. Bu kısmı daha fazla uzatmayacağım ama zaten ikinci film aşağı yukarı ilk filmin düştüğü bütün hatalara, hatta daha fazlasına düştüğünden bu detaylara zaten gireceğiz. Efendim Joker Folie à Deux yani Joker ikili delilik ya da son olarak Joker 2 hemen ilk filmin kaldığı yerden yani Joker'in Arkham hapishanesine düşmesinden sonra başlıyor ya da tımarhanesine artık neyse. Film boyunca da Arthur Fleck'in yargılanma sürecini ve Joker personasıyla olan ilişkisini konu alıyor. Tabi bir de Harley Quinn'le tanışıp kendisiyle ilgili bazı gerçekleri fark etmesini anlatıyor. Bu film ilk duyurulduktan sonra sızan detaylarında filmin bir müzikal olacağına dair notlar vardı ve ilk etapta filmin yönetmeni Todd Phillips filmin bir müzikal olmadığını ama müziğin filmi önemli bir şekilde besleyeceğinden bahsetmişti. Ama tıpkı bu filmin bir Joker filmi olduğu yalanı gibi filmin müzikal olmadığı da kocaman bir yalan. Film bir müzikal. Bunu bir temele oturtuyor evet ama müzikal sahneler gerçekten ama gerçekten de çok sıkıcı. Filme motivasyon olarak yedirebiliyorsunuz diye sıkıcı müzikal sahneler yapabileceğiniz anlamına gelmiyor bu durum. Film boyunca resmen müzikalle hiçbir alakası olmayan bir yönetmenin nasıl müzikal sahnelere ruh katamadığını izliyorsunuz. Bir iki tane koreografili müzikal sahnesi dışında gerçekten de bütün sahneler ilk akla gelecek şekilde çekilmiş ki koreografili müzikal sahneleri de aşırı klişe. Filmin daha önce de yaptığı gibi oradan buradan toparlama sahneler. Ne kullanılan müziklerde özel bir şey var ne de karakterlerin müziğe girdiklerinde büründükleri kişilikte bir özellik var. Resmen odaların içinde yürüye yürüye şarkı söylüyorlar. Bu müzikal sahneleri izlerken de o 3 dakikalık sahneler insana 15 dakika gibi geliyor. Hadi müzikle bir mesaj vermek istiyorsun anlıyorum ama madem bu müzikal sahneleri artistik olarak kullanmak istemiyorsun o zaman bu sahnelerin bir dakikayı pek de geçmemesi gerekiyor gibi geliyor bana. Mesajını ver müzikal olarak, geç git. Yok, uzat da uzat babam, uzat da uzat. Karakterin hayal dünyasını yansıtmak adına fena bir teşebbüs olmayabilir müzikal bir yapı ama bunu kullanmayı bilmek gerekiyor. Hadi karakter işte burada gaza geldi, burada da içinden bir şarkı patlatsın tadında olunca ama bu tür ciddiyeti olan bir filme hiçbir şey katmıyor. Aksine bütün sürükleyiciliğini yitirmesini sağlıyor. Valla açıkçası ben bütün filmin ya biz ikinci filmi yapmak istemiyorduk, tonla para verdiler bize ama öyle bir ikinci film yapalım ki çok izlense bile üçüncü filmi bize çektirmesinler perspektifiyle yapıldığını düşünüyorum. Ama müzikallerle ilgili şöyle hoşuma giden bir detay var. Genelde karakterler şarkı söylemeye başladığında böyle ilk iki cümlelerinde falan sesleri gerçekten böyle sürekli çatlıyor. Şarkıyı pek de söyleyemiyorlar. Ama şarkı ilerledikçe hani kafasının içinde o moda girdikleri için aslında zihinlerinin içine giriyoruz ve şarkıları söylemeleri de pürüzsüzleşiyor. Çünkü artık iyice rüyaya girmiş vaziyetteler. Bu en azından neden Arthur Fleck'in güzel bir sesle şarkı söyleyebildiğini bize gösteriyor. Çünkü normalde bunu yapabilecek bir insan değil ama rüya işte. Harley Quinn için de aynı şey geçerli. Evet efendim, filmin en sansasyonel yanlarından birine, yani Lady Gaga'nın oynadığı Harley Quinn'e gelelim. Ben açıkçası Harley Quinn'i hiç ama hiç beğenmedim. Hatta herhalde bugüne kadar gördüğüm en kötü Harley Quinn uyarlaması olabilir. Bu karakterin gerçekten de hiçbir şeyi yok. Yani sadece özentilik olsun diye orayı burayı kırmak isteyen bir ergenden ibaret. Film müzikal olacağından dolayı işte bir de Oscar adayı olan Lady Gaga'dan insanların beklentisi büyüktü. Normalde yarattığı Gaga karakterine Harley Quinn çok güzel uyabilir gibi duruyordu. Hatta neredeyse filmin promosyon sürecinde bile bunlarda ufak atıflarda bulunuluyordu. Ama kağıt üzerinde duran Lee karakteri o kadar özelliksiz ki kim gelirse gelsin zaten bu rolü bir şeye dönüştürmesi mümkün değil. Canı sıkıldıkça oraya buraya vuran ve kimsenin ona bir şey söylemediği bir karakter. Çizgi romanları okuyup gaza gelip Harley Quinn'cilik oynamak isteyen biri gibi olmuş gerçekten. Çok ama çok şaşkınım. Normalde alışık olduğumuz Joker Harley dinamiğinden bir hayli farklı bir yaklaşım var karşımızda. Hatta iyi bir yaklaşım olduğunu da düşünüyorum. Ama filmdeki karakter gelişimleri o kadar sığ ki o ilişkinin ilerlediğini, değiştiğini göremiyorsunuz. Resmen şimdi işte çılgınlık zamanı, şimdi üzülme zamanı diye anlardan anlara atlıyor film ve en önemli şeyler, yani bu duygular arasındaki yolculuğu hiç kale almıyor. Maalesef aynı şey Joaquin Phoenix için de geçerli. Yani ilk filmi sevmesem de Phoenix'in oyunculuğu gerçekten çok iyiydi. Ama burada yazılan karakter ilk filme göre çok daha az ve çok benzer şeyler yaşadığından dolayı adama da oyunculuk yapacak bir alan kalmamış. Yeni bir şey keşfedecek bir alan hiç bırakmamışlar. Bir oyuncuya Oscar kazandıran bir karakterdi bu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve bu filmin senaryosu o kadar kötü yazılmış ki adamcağızın tripli tripli sigara içmek dışında yapabileceği hiçbir şey kalmamış. Ben aslında Joker miyim yoksa Arthur muyum buhranları gerçekten çok iyi. Yani bir hikaye akışı olarak çok iyi. Ama filmde demin de dediğim gibi bunun yolculuğu yok. Çok etkileyici olabilecek bir akış resmen heba edilmiş. Bir de ilk filmde olduğu gibi film boyunca gerçekten de bir Joker filmi izlediğinizi anlamıyorsunuz. Bundan kastım işte Arthur çıldırsın, suç işlesin falan da değil. Filmin amacı zaten bir Joker filmi yapmak değil. Her Arkham ya da her Gotham lafı geçtiğinde aa bir saniye ya biz Batman'in evreninde bir film izliyorduk değil mi gibi oldum. Özellikle sinema tarihine damga vuran işte Shawshank Redemption, One Flew Over the Cuckoo's Nest gibi filmleri örnek alınca bir de o filmdeki sahnelerin içini iyice boşaltınca amacın ne olduğunu anlamıyorsunuz. Joker filmi mi, klasik filmlere saygı duran bir şey mi, sanat filmi mi yapmaya çalışıyorsunuz? Her şey birbirine girmiş ama hiçbirinin Özelliğini taşıyamamış. Toplumsal önder olan bir anti kahraman filmi mi izliyoruz? Müzikal mi izliyoruz? Yani ne oluyor ya? Aslında hiçbirini izlemiyoruz. Bizim izlediğimiz tek şey bir sipariş. İlk film tuttuğu için gönülsüzce yapıldığı her halinden belli olan bir sipariş. Yemin ediyorum Hızlı ve Öfkeli 10 bu filmden 1000 kat daha samimi. En azından sinemanın yapı taşlarını kullanıp insanların gözünü boyamaya veya kandırmaya çalışmıyorlar. Biz saçmalayacağız, para kazanacağız diyorlar. Bu filmin gerçekten de telefonla sipariş ettiğiniz tadı kaçmış bir fast food yemeğinden hiçbir farkı yok. Aslında filmin detaylarına girip ince ince çok konuşmak istiyorum ama bunu yapmayacağım ve biraz da beğendiğim noktalara değineceğim. O da Brendan Gleeson'ın ta kendisi. Kendisi zaten beni her zaman hayran bırakmıştır ama bu filmde bile çok çok iyi iş başarmış. Brendan Gleeson Arkham'da işte Joker'le çok içli dışlı olan bir gardiyanı Jackie Sullivan'ı canlandırıyor. Ve filmdeki en iyi ilişkinin açık ara bu olduğunu düşünüyorum. En iyi ilişki değil, tek iyi ilişkinin bu olduğunu düşünüyorum. Harley Quinn Joker ilişkisinde aradığım her şeyi bu ilişkide buldum. Kimi zaman dost oluyorlar, kimi zaman birbirlerinden nefret ediyorlar, kimi zaman saygılı bir ilişkileri oluyor ve bu duygular arasındaki bütün geçişleri de hissedebiliyorsunuz. Demek ki ekip bu ilişki dinamiklerinin farkında ve bunu çok önemli olaylarda uygulamamayı seçmişler. Gerçekten de korkunç bir seçim ya da bu durumun farkında değillerse inanılmaz bir şuursuzluk var karşımızda. Birazdan spoilerlı bir iki şey söyleyeceğim ama hemen öncesinde şunları da eklemek istiyorum. Film bir mahkeme filmi gibi tasarlansa da filmde mahkemenin ağırlığı gerçekten de çok zayıf. Zekice tartışmalar ya da şaşırtıcı diyaloglarla karşılaşmanız mümkün değil. Sadece ilk filmi tekrar tekrar anlatmışlar. Bazı noktalarda enteresan farklılaşan böyle perspektifler var. İlk filmde görmediğimiz perspektifler mevcut ama çoğu zaman resmen hadi şu filmi bir özetleyelim demişler gibi duruyor. İnanamadım gördüğüm şeye gerçekten. Hele bir de Arthur'u savunan bir avukat karakteri var ki rezalet. Arthur'a niye inandığı, neden savunduğu bile belli değil. Evet, niye savunduğunu anlatıyor kadın ama inandırıcılıktan o kadar uzak ki sadece böyle bir karakter olmak zorunda olduğu için yazıldığı aşırı belli oluyor. Arkadaşlar bu noktaya kadar spoilerlı bir şeyler söylememek için çok özen gösterdim ama birkaç spoilerlı şey söylemek istiyorum. Evet, biraz bir süre vereyim. Belki uzaktadır kumanda ya da işte ne bileyim bilgisayarın uzağındasınızdır. Şu an yaklaştınız. Kapattınız videoyu. Tamam. Evet, hazırsanız başlıyorum efendim. Giden gitsin, kalan kalsın ve girelim. Harvey Dent bu filmde niye var? Hani adı John olsa mesela ne değişirdi filmde? Hiçbir şey değişmezdi, ben size söyleyeyim. Finalde olan olaylar da cabası yani. Sırf Two Face olsun diye mahkemeyi patlatmışlar resmen. Filmi izlerken işte bu sefer belli ki herhalde yüzü böyle patlamayacak ya da çok enteresan bir şekilde olacak falan diye düşünüyordum. Ya da öyle sakin sakin gidecek, Harvey savunmasını yapacak. Öyle bir Harvey Dent olarak girip çıkacak diye düşünüyorum ama yok. Öyle kel alaka bir şekilde yüzü yaralanıyor. Çünkü konuşulacak bir şeylere ihtiyacı var filmin. Aa işte o da Harvey Dent, gördün mü yüzü patladı. Bu kadar rezilliğe rağmen ama filmin son 15 dakikasını sevdiğimi söylemem lazım. Aslında filmi sevdim demeyeyim.
Ama yapmaya çalıştıkları şeyi, niyet ettikleri şeyi beğendim. İyi yapamıyorlar ama benim istediğim noktaya yaklaşmışlar. Film boyunca bana filmin kötü karakteri hissini veren Harley Quinn gerçekten de finale doğru filmin kötüsü oluyor ki film boyunca Arthur'un bunu anlayamamış olması büyük gerizekalılık. Böyle sadece göz göze gelip çok yakın hissetmek falan, yani çok kötü senaryo noktaları bunlar gerçekten ama onu geçiyorum. Neyse, filmin sonlarında artık Harley Quinn'in gerçekten de filmin kötüsü olduğu anlaşılıyor. Bununla beraber işte Arthur'un Joker olmadığını kendine itiraf etmesi ve sonucunda işte kendine teslim olması karakterin geldiği nokta açısından hakikaten hoşuma gitti. Zaten ilk günden beri bunun bir Joker filmi olmadığını biliyoruz, birbirimize söylüyoruz. Sonunda nihayet filmin kendisi de bunu itiraf etti. Zaten filmin finali tamamen bir itiraf gibi. Evet, biz sizi kandırdık. İlk filmden de fena para kazandık. Bu bir Joker filmi değil. İkinci filminde çok daha küçük çaplı bir film yaptık ama çok daha fazla kazandık. Ama artık daha fazla bunu yapmak istemiyoruz. O yüzden de şu herifi bir öldürelim gitsin. Ha, bu arada güzelim Warner Bros. Devam etmek isterse onlara da bir Joker bırakalım işte. İçi boş böyle gülen, yüzünü kesen falan bir tip olsun. Resmen böyle demişler abi. Çok acayip, kendinin farkında olan bir itirafla bitiyor bence film. Efendim, sonuç olarak senaryosuyla, oyunculuklarıyla, dramatik yapısıyla, müzikal sahneleriyle neredeyse sınıfın sonuncusu olmayı hak eden bir film var karşımızda. İlk film gerçekten de bu filmin yanında çok çok daha iyi kalıyor ki bu inanılmaz bir başarı. Dediğim gibi ben tekrar hatırlatayım, ilk filmi sevmemiştim ve bu filmin yanında ilk film çok daha iyi duruyor. Bunu tebrik etmek lazım yani. Bu noktadan sonra size Joker 3'ü çektirmezler arkadaşlar. Merak etmeyin. Kurtuldunuz.